Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümüne hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, bölümümüzün hukuk, tarih, uluslararası ilişkiler, sosyoloji gibi disiplinlerle yakın ilişkisi ve bu anlamda interdisipliner özelliği, sizlere alanınızda geniş bir entelektüel ve kültürel birikim sağlayacak, bu sayede güncel olaylara ve gelişmelere bakış açınızı zenginleştirecektir. Bölümümüz çağdaş siyasi değer ve normları bilen nesiller yetiştirme hedefiyle hareket ederken, bölümümüzün en büyük misyonu, sosyo-siyasi hayatımızda düşünen, bilen, diyaloğa açık ve uzlaşmacı insanlar yetiştirerek siyasal hayatın vatandaşlar düzeyinde daha bilinçli, barışçıl, aktif ve üretken seyretmesine katkıda bulunmaktır. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü, siyasal hayat, iktidar politikaları, demokratik süreçler, insan hakları, siyasi partiler, seçimler gibi birçok başlığı eleştirel ve analitik olarak incelemektedir. Mezunlarımız, kamu kurumları, siyasi partiler, uluslararası kuruluşlar ve özel sektörde çalışma fırsatlarına sahiptir. Kamu politikalarının oluşturulması, uluslararası ilişkiler, eğitim, araştırma ve danışmanlık gibi alanlarda aktif görev alabilmektedirler. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünün burs oranları ve taban puanları tabloda gösterildiği gibidir. Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Aziz Balcı, çalışma alanları, Türk dış politikası, Türk siyasal hayatı, siyasi tarih, Türkiye-ABD ilişkileri ve Türkiye-Rusya ilişkileri. Doçent Doktor Başar Baysal, çalışma alanları, eleştirel güvenlik çalışmaları, çevresel güvenlik, barış ve çatışma süreçleri, organize suç. Doçent Doktor Aysu Keserkul, çalışma alanları, akıllı kentler, teknoloji, toplum ve kent ilişkisi, kentsel dönüşüm, kent kültürü, kent yoksulluğu, tarihi kentler. Doktor öğretim üyesi Hakan Köni, çalışma alanları, Türk siyasal hayatı, karşılaştırmalı siyaset çalışmaları, demokratikleşme ve siyasi ideolojileri gibi alanları kapsamaktadır. Öğretim üyelerimiz, kritik tartışmalar, vaka çalışmaları, araştırma projeleri, misafir konuşmacılar ve simülasyonlar gibi çeşitli yöntemler kullanarak eğitim verirken, bu yöntemler, öğrencilerin teorik bilgileri pratik durumlara uygulamalarını, kritik düşünme becerilerini geliştirmelerini ve sektördeki güncel gelişmeleri takip etmelerini sağlamaktadır. Bölümümüzün zorunlu dersleri, Introduction to Political Science I2, Public Administration, Political History, International Relations, Sociology, History of Political Thought, Research Methods in Social Sciences, Local Governments, Constitutional Law, Administrative, Turkish Politics I, Turkish Foreign Policy, Comparative Politics 1 ila 2 gibi dersleri kapsamakta olup, öğrenciler 4. sınıfın ikinci dönemini stajlarına ayıracaklardır.
Bölümümüzün seçmeli dersleri Theories of International Relations, Media, Public Opinion and Politics, Political Sociology, Organized Crime, Studies on Migration, Turkish Economy, History of Revolutions, Globalization and World Politics, Public Finance, Conflict Resolution and Peace Research, Commercial Law, Gender and Politics gibi öğrencilerin ilgi alanlarına göre kendilerini geliştirecekleri derslerden oluşmaktadır. Bölüm dışı seçmeli dersler, İspanyolca, Rusça, Fransızca gibi dil, sinema, popüler kültür gibi derslerden oluşmaktadır. Bu dersler, öğrencilere iletişim becerileri ve medya okuryazarlığı gibi alanlarda gelişimlerine katkı sağlarken, eleştirel düşünme ve problem çözme yeteneklerini destekleyerek, kişisel ve akademik gelişimi teşvik etmektedir. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünün dünyanın birçok yerindeki üniversitelerle Erasmus Anlaşması bulunmaktadır. Hala sürmekte olan anlaşmaları bulunan bölümümüzde öğrenciler, Portekiz, Slovakya, Bulgaristan, Polonya, Romanya gibi ülkelerdeki anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde öğrenim hayatlarının bir dönemlerini geçirerek hem akademik hem kültürel olarak kendini geliştirme imkanı bulmaktadır. Bölümümüz öğrencileri, öğrenim hayatlarının son dönemini tamamen staj uygulamasına ayırmaktadır. Bu uygulama ile gerek kamu kuruluşlarında gerekse özel sektörde çalışma hayatına daha öğrenciyken girmeleri sağlanarak başarılı bir kariyer başlangıcı yapmaları amaçlanmaktadır. Öğrencilerimiz staj faaliyetlerini Erasmus artı Uluslararası Öğrenci Hareketliliği kapsamında sağlanan hibelerle 3 aydan 1 yıla kadar yurt dışında da yapabileceklerdir. Bize mail adreslerimizden ulaşabilir, bölümümüze dair merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.